Herkese selam arkadaşlar. Bugün Naruto birlikte gördüğünüz gibi arkadaşlar Roket Dost Taktiğimizi yapacağız. Hepiniz hoş geldiniz kanalına arkadaşlar. Naruto hoş geldin.
Hoş buldum kardeşim, hoş buldum.
Hoş geldin kardeşim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi atladık Toki'ye ve gelenler bir adam var.
Aha. Benim değil, salak herif.
Aa, <laughs> yat lan aşağı mal. Bak iyi izle. Bu sizler için chat ananı avradını.
Onu sen buradan bay, sana yemin ediyorum 10 tane uçak atarım bak.
Uçak hadi lan belki.
Ama artık yok yok, bir tane hakkım vardı.
Yok oğlum bitti artık aldım.
Arkadan bot geldi.
Hemen bunu halledip onu oynayacağız kardeşim. Sıkıntı yok, keyfine bak. Bak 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 oyuncuya bak ya.
Kardeşim gel bana.
Arkadaşlar hani buradan hani win alamamıştık ya hani şimdi işte win alacağız. Keyfinize bakın arkadaşlar. Orada ben çok sıkıntı ölmüştük ama bu sefer intikam alacağız. Keyfinize bakın. Hemen botu bir vurayım. Gördüğünüz gibi iki killim var.
Bak kaçıyor bak.
Bak M4 ile sıkan da var. Oraya oynamak lazım bak.
Oğlum kaçtı buraya kaçtı.
Geliyorum biliyorum bekle. Oğlum bot sen ne kötü bir şeysin ya böyle.
Allah'ım yarabbim ya. Gel sıkar atayım, gel al şunu ya. Al yeter.
Dur dur. Aynen lan vallahi bunu bir alalım. Keyfimiz yerine gelsin kardeşim.
Oğlum burada lan.
Ay hile miyim lan ben?
Gel lan.
Lan salak bana ne atıyorsun bekle.
Oğlum sen bana ne yapıyorsun?
Ya oğlum birbirimize vuracağız yani Naruto yapma.
Tamam tamam.
Yakın fight'e bak dikkatli bak, bu sefer win almak için girdik bak. Her seferinde win almıyoruz, bu sefer win Naruto.
Kardeşim beni cepte şu an kaç kilo istiyorsun onu söyle.
Win cepte mi kardeşim? Kardeşim kill önemli değil. Ben win istiyorum.
Cepte.
Yeter bana win. Hadi devam ki arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Tamam bin o zaman, video çıktı o zaman.
Evet Naruto arabayı bak. Senin ne yapman lazım? Söyleyeyim mi Naruto? Direkt gel helikopteri al.
Lan botun arkasından 2 saattir dolaşıyorum lan.
Bana gel. Dolaşsan ne olacak? Bot zaten otomatik bir şey yapmışlar. Dolaşıyor ya kendi kendine. Ben vururdum zaten onu da.
Bak bir tane daha bot var.
Helikopteri halini almıyorsun farkındaysan Naruto.
Bandaj bastım.
Kullan bakayım. Oyna oraya kardeşim. Oyna oyna hemen alalım onları.
Hani?
Tepede sıkıyorlardı. Artık yoksa da bence de olmasın yani artık. Aha bak Toki. Odada.
Nerede oğlum adam?
Bekle bekle oğlum. Niye bitiriyorsun?
Fatih bak be. Canı çok az. Aa arkaya bakıyorum al. Lan.
Yemin et.
Ulan yemin ediyorum arkaya doğru koşuyordu.
<laughs> Kardeşim bir daha bu modu oynama be. Sıkıntı yok kardeşim.
Kardeşim çok muyuz lan bu modda biz?
Kardeşim ben çok iyiyim ya.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ben çok iyiyim ya. Sen hayırdır ya Naruto.
Gel gel uçağımıza gel.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi 7 killimiz oldu. Fena bir şekilde devam ediyoruz. Burada M4.
7 kere 7 49.
Üf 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 erkek ya. Burada M4 ile sıkan vardı.
Ya matematik dehasıyım ya.
Nerede lan o? M4 nerede lan?
Ebelik mı? Sence abi?
Dur ben sıkayım artık. Olabilir. Aha. Ananı avradını. Bir saniye. Bir saniye sıkıntı yok.
Abi
Lan Naruto dur artık.
Bomba bomba. Helal lan sana.
Gittiler, gördün mü nasıl?
Helal lan bana, ne güzel kullanıyorum ya.
Bok gibi kullandım bu arada. Ciddiyim, bir daha böyle kullanırsan güzel bir oyuncuya denk gelirsek direkt ölürüz, haberin olsun.
Niye? Niye oğlum?
Ciddiyim.
Lan niye?
Oğlum çok kötü. Biraz aşağı in, direkt yukarı niye? Adamı vurabileyim, vuramıyordum.
Bence Nova'da kimse yok ha.
Olabilir bence, olabilir. Aa bak.
Aa. Hayır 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 hayır.
Atla. Atladım direkt.
Atla şundan. Helal lan sana.
Ay oyuncu muyum lan ben?
Şerefsiz herif, gördün mü bizi nasıl az kalsın patlatıyordu.
Aynen az kalsınlar, az kalsın patlıyorduk.
Az az. Mal.
Şunları basalım mı?
Ah. Oyuncu geliyor galiba.
Ne oldu? Yok oğlum, bu da oyuncu demezsin ya.
Bence oyuncu.
Bak bence değil. İddiasına var mısın?
Bence de değil.
Mala bak ya. Ne alaka buradan geçmiyor lan bu?
Dur bitirme bitirme bitirme.
Atla aşağı.
Şerefsizsin oğlum sen var ya.
Gel gidelim, gel ağlama gel. Oğlum buradan nasıl adam bulduk lan biz Naruto? Ne alaka?
Ya çünkü uçak buradan geçiyordu.
Oğlum farmada atlamazsın be güzel kardeşim.
Mesela burada.
Ay görüyor musun nasıl çıkıyor?
Oha, ilk kez görüyorum ha ben bunu.
Çok iyi abi, bende.
3 kişiler. Abi sadece lootlayayım da. Helal lan sana. Ben lootlayayım da.
Bekle lootlama oğlum, mal mısın?
Onu of.
Ama burası çok güzel açılıyormuş ha, bir kere burayı bir deneyelim.
AVM var Sasuke.
AVM aldım bu arada ben. Geçenki gibi. Ay oğlum yok, normal silah al Naruto.
Yok yok.
Oğlum ciddiyim lan vallahi, bak ölmeyelim.
Sasuke abi sen, ben sana güveniyorum. Sen de bana güven.
Sana güvenmiyorum ben işte.
Şerefsizlik yapma.
Yok oğlum bekle.
Gel.
Ya şey lazım bana, bir 8x lazım lan oğlum. 3x'te ben oynayamam.
Bende var mı? Bende de yok ki.
Ama ben yapamam. Ah helikopter.
Ah geliyor geliyor.
Bekle. Durdu lan bir yerde.
Orada durdu.
Nerede?
Şurada bak.
Gördüm gördüm, bekle. Ay yedi lan.
Yemin et.
Ay.
Helal lan sana.
Oğlum bir yedirmiş ama ağaç arkası ha. Oyuna go. Ağaç arkası da vurmadık demez be kardeşim. Hile miyim ya ben?
İnşallah ölmeyiz de.
Bir oyna da bir 8x alayım adamdan.
Bende iki tane roket var. Aynen aynen Sasuke ağaç arkası.
Yok oğlum ya, sen anlamazsın. Oğlum sağ sol yapıyor lan.
Evet onu diyorum işte.
E nasıl yapıyorsun?
Kendini yapıyorsun. Gördün mü?
Ay.
Oha buraya mı geldi?
Evet.
Onunu avradını oğlum çok iyiymiş.
Vallahi ben sanıyordum ama güzelmiş. Bununla gidelim gel, risk sıfır risk.
Haksız mıyım?
Haksızsın oğlum, araba falan kapatmış Toki'ye. Aa adam var oğlum. Ay çok adam. Biraz aşağı yap.
Nerede nerede?
Aşağı yap, aşağı yap, aşağı yap.
Tamam tamam, dur burada, dur burada.
Dalayım mı?
Dur dur abi, dur Naruto. Tepede de adam varmış.
Yapma yapma yapma.
Gidiyor daha Vindi. Allah çarpsın yine sıçtığımın oynayışını oynuyorsun.
Lan yürü git, ben ne yaptım?
Güzel güzel bekle.
Onunu. Böyle bir sprey yok.
Güzel sprey atıyor.
Sen bir bana bıraksan gitsen bir.
Oğlum gitsem vururlar bak.
Az sıkan var.
Nereden?
No ama. Duydum galiba. Bay da bayım.
Nerede olduğunu söyle, ben bayarım zaten.
Ya şurada. Aa geldi, gelmiş gelmiş gelmiş.
Tamam bu bitti.
İyisin.
Abi daha iki kişi vardı bu arada, haberin var mı?
Harbi mi?
Vallahi yoldan koşuyorlardı. Aa helikopter.
Aa. Düşüreyim mi onu? Düşüreyim mi?
Düşür düşür. Sık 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 sık. Lan sağ atladığını sandım, atlamamış adam.
Bir tane daha helikopter geldi.
Aa bir tane de. Lan gitmez ona ya.
O bombaları. Aa düşürdüm lan.
Yemin et.
Lan! Bizim uçak mı şey oldu? Vallahi düşürdüm onları.
Hangi takıma?
Hani ikinci gelen var ya. Bir de şurada aynen.
Baydım bir tane evlerde. Evler oynayalım gel. Evler oyna. At kafa go.
Geldim.
Go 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 go. Ay yüz.
Onu.
İyi izle bak, iyi izle. Bomba sizler için chat. Bekle. Birini daha bak gitti. 1 2 3.
Ya. Ya e-sporcuyum diyor, susuyor ya resmen.
Oyuncu muyum ya? Gel gel gidelim gel. Bu maç bizim lan. Hayırdır lan. Gel gel gel.
Bu arada ben demin 3-4 kişi baydım ha. Aa götürsene lan beni.
Çok iyisin. Ananı avradını.
Oha. Oha.
Ananı avradını.
Götür götür. Oğlum keşke AVM olsaydı lan.
Aa skan var soldan.
Aşağıda biri.
Yolda gördün.
Dur lan, rahat dur lan. Ki sen çıkabilir misin bunun üstüne?
Gel çıkın gel. Aynen aynen çıkar beni.
Nasıl çıkacaksın ki?
Tepeye götür beni, bekle. Aa.
Bak hala burada.
Tut tut tut. Aa araba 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 araba.
Helikopter. Bekle.
Lan ne oluyor? Dıt oluyor dıt.
Aynen o sıkıntı değil.
Çok kötü. Ay.
Hadi go.
Gittin mi?
Neredeler?
Önümüzdeydi.
Sol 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 sol.
Bak gördün gördün.
Oğlum çok şey kullanıyorsun ha.
Ya öyle öyle oluyor ya. Vur. Ananı avradını. Atla Sasuke.
Atlama ananı. Ay senin oynayacağın oyuna sıçayım. Ay senin oynayacağın ananı avradını. Ananı avradını.
Ya oğlum 4 kişilermiş. <laughs>
Oğlum dörtmüş lan bunlar.
Ya niye öyle bir şey oldu ki?
Hay anasını avradını ya. Hay anasını avradını ya.
Ya sis sattım ama ya.
Sen var ya kendini kurtarmaya oynasaydın alırdık bu arada beni de. Hay sıçayım ya.
Ben sis sattım sisi.
Kendi elimizle maçı sattık ya. Allah'ım bir daha oynamayacaktık ya.
<laughs>
AGB, AGB arkadaşlar. Efsane maçtı. Salak Naruto yüzünden.
Sen salaksın oğlum, oradan yüksek çıkılır mı?
Abi kendi kendine sağa dönüyor neden? Kendi kendine sağa dönüyor.
Öyle oluyor öyle oluyor işte yukarı çıkınca.
Niye?
Biraz sen ben uçağı biraz döndürünce direkt dönüyor.
Allah'ım ya. Ya o sıkıntıdan dolayı bir tık sıkıntı yaşadık arkadaşlar.
Kardeşim istiyorsan bir maça girelim.
Yo ben girmem, ben daha girmem. Allah çarpsın.
<laughs>
Kanserlik yok. Sanki sadece bir maçta oynuyoruz Naruto sen de Allah Allah. Tokyo atlıyoruz, adam direkt kapıya şey vuruyor. Roket çakıyor. Ölüyoruz biz çakınca tak. Aa, ölüyoruz biz ölüyoruz. Kendimiz ölüyoruz. Salak Naruto seni ya.
Oğlum harbiden biz nasıl tek yedik ya?
Ama sıkıntı yok arkadaşlar. Sıkıntı yok. Yani öyle şeyler olabilir. Yani biz sattığımızı düşünüyorum. Ya adamlar çünkü hayır hayır.
Yo sen sattın, ben kesinlikle.
Bu arada adamları az sandım ben, adamlar çok fazlaymış ha, 4 kişi.
4 kişiler. Ben 2 kişi zannettim.
O ne oğlum öyle? Dedim bir tane AVM vurum hayatım vuruşu ama olsun be chat. Başka zaman deneriz. İzlediğiniz hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Sizleri çok seviyoruz.
Arkadaşlar görüşmek üzere arkadaşlar.
Çok teşekkür ediyorum destekleriniz arkadaşlar.
Arkadaşlar görüşürüz.
Dur bir konuşayım ya. Konuşamıyorum, bekle. Tamamdır, teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Çok teşekkür ediyorum destekleriniz için arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sizleri çok seviyoruz tekrardan. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Öpüyorum sizleri arkadaşlar. Şöyle mucuk bir atayım size. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Olabilir böyle şeyler ama intikam alacağız. Merak etmeyin. Bay.
Hayır ben bir daha girmem.
Olmuyor, aldık aldık.
Hayatta da girmem.